Arkadaşlar merhabalar.
Arkadaşlar sonsuzluğa gideceğiz.
Neredeyiz Koray bugün?
Tuz Gölü'ndeyiz.
Evet, şu an neredesin sen, ne yapıyorsun?
Havuzun içindeyiz.
Tuz Gölü'nde Koray tuzların içinde.
Bu arada arkadaşlar bir dakika.
Evet, anlat.
Tuzlu su şifalıdır. Yani yaranız varsa iyi olur. Mesela şu burada benim yaram var. Ya da parmaklarımda var.
Gördük, evet. Geçmiş olsun Koray Bey.
Tamam. Şurada sonsuzluk gibi bir şey var. Oraya gitmeye çalışacağız. Çok uzun sürmesi iyi olur. Zor gidiliyormuş.
Seni zorlayan ne Koray bu yolda?
Ne?
Zorlayan ne?
Tuzlar birazcık canı yakıyor.
Oo.
Yani biraz da yamultuyor. Bakın şurada devamı yok.
Evet. Nerede onun devamı? Aşağı mı dökülüyor acaba?
Bu arada eğer bir sisteme çalıp ben biraz korktum. Bakın sanki bir soğukluk, boşluk var. Ah. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Büyük taş. Büyük taş gördüm de ona baktım. Al derim ona da. Bunlar da sunar.
Burada balık yaşıyor mu Koray?
Yaşamaz bence.
Evet.
Ama sonuçta deniz, normal denizlerde de tuz var. Balık!
Bu
Balık! Ben arkadaşlar bu arada ilk girdiğimizde soğuktu, hala soğuk gidiyor. Yani bu normal bir denize benzemiyor.
bir şey daha fark ettim Koray.
Tamam.
Sen şu anda karadaki diğer insanlardan çok daha uzaktasın. En derinde sen varsın şu anda.
Evet. Bir dakika bir şey diyeceğim. Su çoğalmıyor.
Aa!
Evet. Sadece birazcık minik adımlarla gidiyor. Böyle çekseniz çok iyi olur. Çok uzağa gitmeniz sebep olur. Aa, ben size bir tane çıkmış bir tuz göstermek istiyorum ama.
Bir parça mı?
Evet, bir parça göstermek isterdim. Ama nerede bilmiyorum. Ah.
Bulabildin mi bir parça?
Ne?
Bir parça bulabildin mi? Yakından gösterelim tuzları. Biraz evvel şişeye topluyordun.
Burada.
O şişeye topladıklarından bir tane gösterelim.
Tamam. Şurada tutucumuz var.
Tutucumuza gidelim yavaş yavaş. Tutucumuz, şişedeki tuzlardan bir tanesini göster.
Tutucu. Bir tane taşları göstersene. Hani bir tane taş var.
Çıkartamam. Çıkarsan çok zor topluyor. Çıkartırsan keserek çıkartman gerekiyor.
O zaman alırız.
Kopar bir tane.
Çok sert alınıyormuş. Ah, minicik aldım.
Evet, bakalım.
Böyle bembeyaz bir şey. Normal tuzlar gibi.
Bir dakika dur, netleyelim.
Normal tuzlar gibi bir şeydir.
Vay be. O zaman görüşürüz Koray Bey.
Tamam. Bir dahaki yere gösteririz devamını.